Profesör Doktor Aziz Çelik çok önemli bir detay yakalamış. Bu detay, bakın Nuray Babacan'ın haberinin ikinci bölümünde bakanlar kimler diye yazdığı bölüm bu. Aziz Çelik diyor ki <clears throat> IMF böyle buyurdu. Bu haber şu andaki gündemdeki meseleler olduğu için herhalde çok bir yerde geçen bir haber değil. Ama bence çok kritik detay bir şey paylaşmış. Diyor ki IMF bir rapor açıkladı. Üye ülkeleriyle alakalı her yıl bu raporu açıklar. 11 Ekim 2024'te 3 gün önce bir rapor açıkladı. Bu raporda dedi ki Türkiye ile ilgili hazırladığı raporda daha sıkı gelir ve fiyat belirleme politikasına geçiş devam etmelidir diyor. Hükümetin asgari ücret için ilgili kısım, emeklilerle ilgili kısım, hükümetin asgari ücret için yıllık ücret ayarlamalarına geri dönmesi ve emekliler için aşırı emekli maaşı artışından kaçınması nedeniyle gelir politikaları 2024 yılında enflasyonun düşürülmesinde önemli rol oynamıştır. Hükümet yetkilileri bu uygulamayı sürdürmeye kararlıdır. Bakın IMF'nin raporunda yazan detay. IMF diyor ki iktidar emeklilere aşırı maaş artışlarından kaçtı. Asgari ücrette de böyle bir politika izledi ve enflasyonu düşürdü 2024 yılında. Bunu sürdürmeye de kararlılar. Hani biz IMF programı uygulamıyoruz. IMF ile ilgili bir şey yok ama IMF'nin raporunda bu yazıyor. Evet, IMF ile bir program uygulamıyoruz ama özellikle ekonomi yönetiminin üzerinde durduğu enflasyon detayı, kredi notu meselesi var. Ve geçtiğimiz günlerde Remzi Özdemir, ekonomist Remzi Özdemir'in şöyle bir iddiası vardı. Bu IMF'nin raporu da ortaya çıkınca biraz buralara bağlamak gerekiyor. Demişti ki yabancı yatırımcılara ekonomi yönetimi iki tane söz verdi. Bir tanesi dolar kurunda oynaklık olmayacak. O yüzden işte bu dolar kurunu tutuyorlar. Normalde dolar kuru fırlayacak vaziyette. İkincisi ise enflasyonu düşük yapacaklar. Bu yüzden yabancı yatırımcıya bunun sözü verildi. Bu işte doğalgaz 3 ay zam yok, elektriğe 3 ay zam yok meselesi de bundan kaynaklı diye söylemişti. Günün sonunda da dolar kuru değil de bu aslında enflasyon da tetikleyen bir nokta tabii. Enflasyonun düşük tutulması meselesi emekliye düşük zam vermekten geçiyor. Asgari ücretliye düşük zam vermekten geçiyor. Ama bakın iktidar cephesinde de şu durum, şu görüş hakim. Emeklilerin bu kadar sıkıştırılması, çünkü tabandan gelen tepki buraya dönüşüyor. Gelir anlamında tabandan gelen tepki buralara dönüşüyor. İktidar için bir araf sürecini yaşayacağımız noktaya da gelebilir. Yani Cem Küçük'ün birazdan aktaracağım haberinde işte seyyanen zam bekliyorum meselesi durduk yere çıkmış bir şey midir? Bir soru işaretini kenara koyalım. Bunu bir düşünelim. Ama ekonomi yönetimi eğer 2025 yılını da böyle geçireceğiyle ilgili emeklilere bu mesajı verirse daha da sıkıştıracaktır siyaseti, iktidar siyasetini. Şimdi başka bir haber. Bakın bu haber de sonrasında Cem Küçük'ün haberine geçeriz.
Ya CNN Türk bir haber yaptı, bir kulis haberi yaptı. Biliyorsunuz 2024 yılında diyelim bir vatandaşın emekli olma imkanı var. Ama işte bunu 2025'e bırakmak istiyor. Fakat bırakırsa da %30, %35 emekli maaşında kayıp olacak. Bir tek o kişi değil, gelecek yıllarda emekli olacaklar için de böyle bir sıkıntı var. İnsanlar da dedi ki kardeşim bir yıllık arada %30, %35 maaş farkı mı olur? Böyle emeklilik sistemi mi olur? Böyle emeklilik düzenlemesi mi olur diye tepki gösterdiler. Abdullah Güler dedi ki bununla ilgili biz çalışıyoruz. Bunun düzenlenmesiyle ilgili ama işte dedi herkesi kapsamıyor. Orada gruplar var falan. Anlattı, etti, sayı verdi. Günün sonunda CNN Türk'teki habere göre emeklilik düzenlemesi tersine döndü diye bir haber yaptılar. Mesele de şuymuş. Ekonomi yönetimi önce bunu çalışmış. Sonra demişler ki kulis haberi diye aktarıyorlar bunu ama CNN Türk aktarıyor yani <laughs> bu bilgiyi de söyleyeyim. Çünkü hani belli ki içeriden bir bilgi alıyorlar yani iktidara yakın medya yayın organları. 2024-2025 meselesiyle ilgili bu çalışma rafa kalkmış. Ekonomi yönetimi demiş ki ya bu sisteme zarar veriyor böyle düzenlemeler, emeklilik düzenlemeleri. O yüzden biz normal süreci işleyelim. Normal süreç ne? Diyelim ki vatandaş 2024'te emekli olma imkanı var ama işte çalışıyor da bir yandan onun dengesini yapıyor. Bunu ben 2025'e bırakayım ama kaybım da oluşmasın. Çünkü ya bu haksızlık diyor mesela. Bununla ilgili düzenleme yapacağız diye çıktılar önce. Şimdi kulisten gelen habere göre, buradaki habere göre ekonomi yönetim bunu yok demiş yani bunu normal neyse işte %30 kayıp olacaksa da olsun, 35 kayıp olacaksa da olsun diye bunu aktarmışlar. Çalışma rafa kalkmış, tersine dönmüş. Değerli izleyenler, yani burada bu 2024-2025 meselesinde durum, son durum en azından CNN Türk'teki habere göre bu ama Abdullah Güler de diyor ki, Abdullah Güler de aslında tamamını kapsayacak falan demiyor yani söyleyeyim. Net bir garanti sunmuyorlar. Yorumum bu olsun. Net bir garanti sunmuyorlar. Tercihi size bırakıyorum. Şimdi gelelim. Hafta sonu cumartesi gecesi sizlerle buluşturduğum bir Cem Küçük videosu vardı.